Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi PUBG Mobile Lite'da efsane bir videoyla karşınızdayım. Yeni güncelleme oyuna geldi. Uzun süre sonra, yani yıllar oldu arkadaşlar. Lite'cıların gözü yaşlı. Bu güncelleme gelince tüm Lite'cılar ağlamıştır yani kesin arkadaşlar diyorum. Bu arada arkadaşlar video uzun zamandır. Aynen kardeşim, aynen. Kanala uzun zamandır video atamıyorum arkadaşlar. Bunun sebebi ise işte okul, ama bundan sonra gerçekten arkadaşlar söz veriyorum. Yani her hafta sonu video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Hafta işleri genelde müsait olamıyorum ama her hafta sonu artık videolar gelecek. Haberiniz olsun. Video geçmeden önce like atıp kanalıma da abone değilseniz de abone olursanız beni mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Bu arada videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Rica ediyorum sizden bir de like atın. Hadi lan like atın. Arkadan bu arada kardeşimin sesi geliyor olabilir. Onu da söylemiş olayım. Şimdi güncellemede neler geldi biraz onlara değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle oyuna bir bakalım. İlk önce sezon kısmından başlıyorum. Bu önceden gelmişti ama Godzilla kıyafeti geldi. Buraları fazla göstermeyeceğim. Yeni güncellemede betadayken normal sürüme gelenleri göstereceğim. Arkadaşlar yeni bir silahımız geldi. Keskin nişancı. Otomatik değildi ama. Durun. Kurmalı keskin nişancı. Aynen. Win 94 geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu oyun normalde PUBG Mobile'de arkadaşlar. Miramar haritasına özeldir yani. Miramar özel bir silah. Miramar gelir mi? Yani büyük ihtimalle gelebilir arkadaşlar diye düşünüyorum. Eğer oyun yapımcıları yani bu oyunun üzerine biraz düşerseler getirirler. Zaten Win 94 PUBG Mobile'de sadece Miramar'da var. Yani büyük ihtimalle Miramar mesajı da veriyor olabilirler. Sonra arkadaşlar oyundan video izle BC kazan kısmı gitti. Gerçekten bu kötü oldu yani. Oyun yapımcıları bunu niye götürdüler? Ama yakında inşallah getirirler diyorum. Bu da gitti. Bu da baya bir kötü oldu. Sonra arkadaşlar yeni çerçeveler geldi. Göstereyim ben bu size. Şu geldi abicim. Grafiti ustası çerçevesi. Sonra çelik asker çerçevesi ve yaban kaşifi çerçevesi geldi. Ve şunlar da yeni geldi. Bu da yeni geldi herhalde. Aynen, bu da yeni geldi. Sonra arkadaşlar böyle bir çıtır pirinç avatar çerçevesi. Sonra hilal avatar çerçevesi. Bir de Şahin avatar çerçevesi geldi arkadaşlar. Onları da size göstermiş olayım. Haritalar kısmında bir değişiklik yok. Yani eğlencede de bir değişiklik yok. Umarım Miramar gelir arkadaşlar. Ama bu oyun üzerine biraz düşseler var ya, 10 numara bir oyun olacak arkadaşlar. Yani onu size söylemiş olayım. Şu bug'ları, konfigleri falan filan oyundan kaldırırlarsa gerçekten 10 numara 5 yıldız güzel bir oyun olur. Uzun zamandır gelmeyen Giysi kuponu var. Sonra gelişmiş giysi kuponu, yani premium sandık var. Uzun zamandır bunlar gelmiyor. Bunlar artık gelirse gerçekten mutlu oluruz arkadaşlar. Bıktık da bıktık. Bunlar artık gelsin arkadaşlar. Sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Özel kısmından etkinlikler geldi. Winter Festival etkinliği arkadaşlarımızla yaptığımız. 20 maç sonunda size çantayı vermiş oluyor. Tabi gözükmüyor burada. Çanta veriyor. Bu etkinlikler eskiden vardı. Şimdi de gelmesi çok güzel oldu. Sonra burada 8 maç tamamla. Ben 6'sını tamamlamışım. M4A1 deseni veriyor. Burada 15 maç tamamla. Süresiz pantolonla ayakkabı veriyor. Sonra arkadaşlar şöyle buzul cadısı diye bir tava veriyor 4 gün giriş yaptığımızda. Sonra paraşüt bunu veriyor. Kombin yapabilirsiniz bunda. Arkadaşlar yani ben bir tane video gördüm. Adam buz diyarı falan da böyle veriyordu. Buz diyarı da yakında gelirse güzel olur yani. Etkinlikler zaten değişecektir. Buz diyarı falan da büyük ihtimalle gelir arkadaşlar. Buz diyarı da gelirse yani gerçekten süreli olsa bile çok güzel olur. Bütün oyuncuların hoşuna gidecek bir şey olur arkadaşlar. Sonra başka göstereceğim şeylerde yanlışlıkla klana girdim. Arkadaşlar atölye kısmından yeni silah desenleri geldi. Sizlere göstereyim. Hemen. İlk önce M4'ten başlayalım. Gerçekten tekno çekirdek M416. Bu benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Oyuna para yatıran bir tip değilim. Yani oyuna para yatırmayı sevmiyorum. Onun için bunu almayacağım. Ama gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar bu. Temel görünümü böyle. Özel öldürme efekti şu şekilde. Gelişmiş suret şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ölüm duyurusu da çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Şöyle kazanma emojisi. Nihai süre tekrardan değişiyor ve öldürme loot olan kısım gerçekten çok güzel. Yani böyle bayağı güzel bir şey olmuş arkadaşlar. Bu da yeni geldi herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Aynen bu da yeni geldi. Bu da gerçekten çok güzel bir M762 deseni. Sonuç emojisi bu şekilde. Nihai suret bu şekilde. Yağma sandığı da bu şekilde. Bu yeni gelmedi herhalde. Yeni mi geldi yoksa bilmiyorum. Yeni gelmedi herhalde ama yeni gelmiş herhalde. Bilmiyorum yani. Sonra arkadaşlar işte bunlar normal olanlar. En çok ama hoşuma giden bu arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir hoşuma gitti. Yani almayı da çok isterim ama alamayacağım arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Sonra başka değineceğim bir yer var mı diye bakıyorum. Zaten BC alma kısmı gitti. Sonra yeni Winner Pass falan filan geldi. Şu şekilde.
Yani fazla da zaten gösterecek bir şey yok güncellemede arkadaşlar. İlerleyen güncellemelerde ama yani güzel bir güncelleme oldu. Uzun süre sonra en azından arkadaşlar oyuna güzel bir şeyler getirdiler. Oyun yapımcılar gerçekten bu sefer oyuna güzel bir şeyler getirmeye başladılar. İnşallah bu böyle son bulmaz arkadaşlar. Devamı da gelir. Ben devamının geleceğini kesinlikle tahmin ediyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle gelecektir devamı. Hatta devamında baya güzel şeyler getirirler. Onu da söylemiş olayım. Şu BC kısmını tekrardan getirirlerse güzel olur. Oyuna da bu config falan olaylarını da götürürlerse baya güzel olur yani. Ben güncellemeyi beğendim. Hele ki M416 desenini çok beğendim. Tabi bazılarınız beğenmiyor olabilir ama ben çok beğendim arkadaşlar. Laf fazla uzatmaya gerek yok. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla PUBG Mobile Lite videoları için daha, daha fazlası gelecektir yani de. Daha fazlası için like atmayı, kanalıma da abone değilseniz de abone olup bir de yanında çıkan zil bildirimlerini açarsanız beni mutlu edersiniz. Sunucuya bağlantı hatası gitti. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Daha sandıklara bir şey mi geldi? Tam videoyu bitirirken. Yo. Sandıklara hiçbir şey gelmedi ama. Birden öyle oldu. Neyse. Laf fazla uzatmıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla.